Kendi tatile gidince her şey serbest, para isteyince yok. Buyur. Ercan! Ya Ercan kusura bakma yani böyle özür dilerim ama yani sen niye babama fiyat miyat söylüyorsun abi ya?
Ya Özgür Bey, biz de esnaf adamız, paramızın peşinde koşuyoruz. Böyle kız arkadaşımızın yanında pezevenk falan. Kırıldım ya.
Ya biliyorum da abi sen de yani babama niye söylüyorsun kırk beş bin dolar falan? Adam zaten aklını kaybetti ya. Yapma abi, borç benim borcum. Sistemin kalsın zaten ödeyecek benim. Bugün yarın sana telefon açarım abi.
Eyvallah.
Ya Pelin Sucuğum kusura bakma, hakikaten özür dilerim ya.
Hiç yakışık almadı Özgür Bey.
Ne, elim mi?
Estağfurullah, elinizi sıkayım ama bu davranış hiç hoş olmadı. Bizim çok değerli müşterilerimiz var ve hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık.
Ee, Özgür Bey'in Özgür Bey'in sözü bizim için senettir. Biz bir şekilde hallederiz. Eyvallah Özgür.
Eyvallah, görüşürüz kanka.
Eyvallah.
Bu nedir ya, kill bill gibi kadın? Allah Allah.